Türksat altı A'da bizim mühendislerimizin kazandığı yetkinlikler, bir haberleşme uydusunda kazandığı yetkinlikleri kullanıp başka bir yerde yine artık bir müşteriniz var, o müşterinize e, operasyonel bir uydu veriyorsunuz. Onu yapabilmek için bir Small Geo e, efendim haberleşme uydusu ailesi geliştirelim dedik. Çeşitli görev yükü dediğimiz K band, K U band, e, flexible dediğimiz esnek görev yükü dediğimiz bunların hepsini içerecek şekilde bir haberleşme e, şey, e, uydusu geliştirmeye başlamıştık. Bu uydunun en önemli özelliği elektrikli olması. Yine ömrü diğer e, kimyasal itki sistemlerle aynı. Elektrikli bir itki sistemi var. Öyle olunca kütlesi düşük. Çok hızlı bir şekilde üretip hizmete verebileceğiniz bir uydu. Kütlesi düşük olduğu için fırlatma maliyetleri düşük. Böylece hem zaman açısından hem maliyet açısından e, gayet etkin bir şekilde geliştireceğiniz, verebileceğiniz bir aile aslında. Bu ailenin bir kopyasını aldık. Mesela bir müşterimiz olan Arjantin'in operatörü Arsat'a böyle bir uydu yapmaya başlamıştık. Mesela ondan şimdi bahsedeyim. Onların istediği high throughput diyoruz. Yani yüksek kapasiteye sahip bir uydu diyoruz. Haber, e, data transferi ve haberleşme transferine sahip uydu diyoruz. K-band genellikle terminoloji olarak, teknik olarak böyle söyleniyor. Efendim, geçen sene biz bunun e, Mayıs ayında ön tasarım gözden geçirmesini yapmıştık. O zamandan beri bayağı ilerledik. Önümüzdeki sene Arsat için önümüzdeki sene yazın civarında da e, kritik tasarım gözden geçirmeyi de bitirmiş olacağız. Bu arada biraz önce bahsettiğim Small Geo'nun da kritik tasarımını bu yıl sonunda ve artık projenin, e, geliştirme projesinin nihayetini de önümüzdeki senenin sonunda bitmiş olacağız. Yani artık orada bir görev yükü, herhangi bir görev yükü müşterimiz istediğinde herhangi birinden alıp ben kopyasını çıkarma diyorum, kopyasını çıkarıp müşteriye satabileceğiz. Şu anda yakın zamanda bir fuara gittik, Uzak Doğu'da bir ülkeye gittik. Orada çok e, şeyler gördük aslında, çok teveccüh ettiler bize. Orada anlattık. O Uzak Doğu'daki ülkede hem haberleşme uydusu ihtiyaçları var, hem de şu anda bizatihi gündemde olan bir gözlem uydusu projeleri var. İnşallah o Uzak Doğu'daki o ülkeyle ilişkilerimizi devam ettireceğiz. Ziyaret ettiğimiz bir başka ülkede de hem haberleşme uydusu ihtiyaçları var, hem de gözlem uydusu projeleri var. Yani oradaki işbirliğimiz çok daha fazla olacak görüyoruz. Yani TUSAŞ'ın o uzay sistemleri olarak aslında dünyaya açılıyoruz. Yine başka potansiyel ülkeler de var. Onları da yine ziyaret ediyoruz ama en belirgin biraz önce söylediğim iki tane ülkedeki efendim müşterilerle olabilecek işbirlikleri ve beraber çalışabilme. Göktürk yenileme uydusu bizim için tabii çok önemli bir uydu.
Göktürk bir uydusu efendim şu anda yörüngesinde ama onun ömrü belirli bir süre sonra yedi senelik bir ömrü var, dolacak. Onun yerine onu yenileyecek dediğimiz bir uydu, Göktürk yenileme dediğimiz uydu. Zamanı gelince onun da yine Göktürk serisinde bir e, numarayla bir ismi olacaktır inşallah. Şimdi bu uyduyu başladık. Biz o ana yüklenici olarak tabii e, şeylerimiz var. Ana alt yüklenicilerimizle beraber firmalar var. Bazılarıyla bu ilk toplantıları da yaptık, başladık. E, sözleşmelerimizi de bitirdik. Kimiyle de yine ihalelerimiz devam ediyor. Mayıs ayında, yani şu geçtiğimiz ayda ön tasarım gözden geçirmeyi bitirdik. Bir sonraki e, kritik tasarım gözden geçirmeye doğru gidiyoruz. Hızla gidiyoruz. Proje rayında, proje çok güzel gidiyor. Bu vesileyle çok yüksek tas yok çok yüksek çözünürlüklü bir uyduyu hava kuvvetlerimize teslim etmiş olacağız. Ee, İnşallah zamanında teslim etmek için bütün gayretle mühendislerimiz çalışıyor. Gerek uyduyu, küçük uydu, mikrosatellit gayet maliyet yetkin bir şekilde bir gözlem uydusu yapıp fırlatıp oradan efendim bir ticari bir faaliyet yapabilir misiniz diye düşünmüştük. Onun için de bizim bir mikro uydu fırlat, mikro uydu projemiz var. Yine gözlem uydusu, çözünürlüğü yani askeri operasyonlar için maksatla değil ama işte tarım, orman ve şehircilikle ilgili bir takım uygulamalar için alınan görüntülerin kıymetlendirilip son kullanıcıya görüntü olarak, kıymetlendirilmiş görüntü olarak iletilmesi projemiz var. Burada artık son kullanıcıya hitap ediyorsunuz. Yani uyduyu satmanız gerekmiyor. Uyduyu geliştiriyorsunuz, atıyorsunuz, görüntüleri indirip görüntüleri veriyorsunuz son kullanıcıya. Bu minvalde yani devletin çeşitli kurumları var, bakanlıklar var, başka kurumlar var. Yine e, sivil olan kısımlar var. Onların ihtiyaçları, görüntü ihtiyaçları, görüntünün neticesinde kıymetlendirilmiş görüntü ihtiyaçları var. O işe girmiş bulunuyoruz. Orada tek uyduyla kalmıyorsunuz. Birden fazla uydu alıyorsunuz. Durumunuza göre, müşterinin durumuna göre beş, on, on beş tane efendim uydular atabilirsiniz. Small Geo ile ticari uluslararası markete hitap eden haberleşme uydularına girmiş olduk. Bu da ticari olarak gözlem uyduları tarafına girmiş olduk. Son kullanıcıya ne kadar hizmet ederseniz o kadar da ticari faaliyetiniz artıyor. Bizim şu andaki şeyimiz bu geliştirme, tabii kamera burada etkin, kamerayı da hem dışarıdan hem kendimiz yapmak suretiyle gidiyoruz iki kanaldan. O tahminimiz bir otuz ile kırk ay arasındaki bir vakitte onu gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Mikrouydu hem bize başka şeylerde, fırsatlar da verecek. Bu vesileyle kendi geliştirdiğimiz ekipmanları ve kendi geliştirdiğimiz yazılımları da test etme fırsatımız olacak. Bunu da hatta gerçekleştirebilmek için mühendislik binamızın çatısına güzel bir anten, işte efendim data transferi yapabileceğimiz yine bir haberleşme merkezimizi de yapıyoruz. O hazırlıklarımız da devam ediyor.